Merhaba, ben Mert Özdeşer. İzmir'de yaşıyorum. on birinci sınıfımı Kanada'nın Newfoundland eyaletinde Saint John's şehrinde okudum ve seneye tekrar oraya okumak için devam edeceğim. Lise hayatımı orada devam edeceğim. Dediğim gibi Kanada'ya gittim. Kanada'ya gitmemdeki başlıca nedenlerinden birisi ana dilinin İngilizce olmasının yanı sıra gerçekten güvenli bir ülke olması ve diplomasının dünya çapında birçok yerde geçerli olmasıdır. Katılma amacım tamamıyla bir dünya insanı olmaktı ve çok birçok kültürü tanıma amacıyla gittim. Aynı zamanda dil eğitimi geliştirme amacıyla gitmiştim. Beklentilerim tamamıyla karşılandı çünkü Kanada bu konuda hem çok ulusluluk açısından hem de eğitim açısından dünyada gerçekten e, gidilebilecek en iyi ülkelerden birisi olduğunu düşünüyorum. Kanada'da mühendislik fakültesi okumak istiyorum. Kanada'ya gitmek bana e, farklı olaylara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmamı sağlamayı öğretti ve bunun yanı sıra dünyanın aslında sanıldığı kadar da büyük bir yer olmadığını fark ettim. Kanada'ya gidecek olan arkadaşlara tavsiyem şudur. Eğer disiplinliler ve kendilerine güveniyorlarsa Kanada'ya gitmelerini tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra W C E P ailesine bize olan yardımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Eğitim hayatınızda başarılar dilerim.